Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün el, bugün elli FSHİON Show oynuyoruz. Evet, yani elli FSHİON Show, bir tane skin seçiyorsun ilk tur. Ondan sonra işte bir tane jüri seçiliyor. Bizim jüri seçildi. Onunla ilgili işte şey yapıyoruz. Bakın burada yanda yazıyor zaten. Ee, oradaki konuyla ilgili şey yapacağız. Ben maviyi seçtim. Gördüğünüz üzere. Yani. Hatta şöyle glider'ımı da göstereyim. Yapacağımız şeyler abi dans, ilk tur skin gösterme. Ben kesin geçtim zaten. İkinci tur dans, mavi bir dans. Ben de Miko'nun dansını kullanacağım. Ben de şey var işte, neydi? Göstereyim. Ben de şey var işte, Miko performansı. Bunu kullanacağım. Glider olarak da şunu kullanacağım. Hemen göstereyim. Evet, glider olarak da bunu kullanacağım. Judge yani Judge, ben onun ne olduğunu size açıklayayım. O jüri. Göstereceğim zaten, göreceksiniz. Böyle yani bunu oynadığımız bir video olacak. Abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Heyecanlıyım açıkçası. Ee, kazanmayı deneyeceğim. Yani zaten Judge'nin ne yapacağını açıklamama gerek yok, göreceksiniz. Şu an en yüksekte ben varım. Herkesten yüksekteyim ben. Şundan da yüksekteyim. Şöyle parkur yapalım. Hoppa. Sen geçemiyorsun. Geçebilsek keşke. Şunları da şunu buradan geçtim. Şuradan şuraya ne? Ha. Aman be. Buradan şöyle, buradan böyle. Bu arada konular nasıl seçiliyor derseniz şuradan bir tane seçme ekranı var. Oradan gidiyor, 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 gidiyor. Birisini seçiyor, o da geliyor. Şimdi size dört dakika veriyor seçmeniz için skin'i. Bu oyunu zaten oynayanlar bilir. Yani çok da açıklamak istemiyorum ama bilmeyenler için söyleyeyim. Şöyle bir bakınca yani maviyim, maviyim. Ve şöyle bir şey göstereyim. Evet, maviyim yani. Vay, Joshua abi severim. Kısaca abi bugün bir turluk onu oynayacağız. Size göstereceğim, oynayacağım.
Bu turlar en az on dakika falan sürüyor. Yani çok da uzun sürmüyor. Sadece ben birazcık daha kısa sürede siz görün diye, siz daha kısa sürede görün diye ben şey yaptım işte. Yani daha bir dakika, bir buçuk dakika falan daha varken size açtım videoyu, gösterdim. Kısaca yani oynayacağız işte, açıklamaya çok gerek yok. Birazdan şimdi tura geçeceğiz. Orada son beş saniye içinde kendimi sıkıştıracağım. Nasıl derseniz son beş saniye içinde abi karakter değiştiremiyorsunuz. Şuralar böyle bariyerle kaplanıyor. Ama diyelim dolabınızdan çıktınız, bariyer kapalıyken içinde kalıyorsunuz. Ya da burada duruyorsunuz diyelim. Evet, yani kalıyorsunuz. Çok fazla kişi var açıkçası. Şöyle duruyorum. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet işte gördüğünüz üzere. Evet şu an. Şimdi evet abi ışından bir dakika lan, oradaki düğme ne? Oradaki düğme ne? Neyse. Oradaki düğme ne? Daha yeni fark ettim de. O oyunun buglanıyor nedense, anlamadım. Orada bir düğme var. Ben onu merak ettim. Abi avukatını aldınız ya. Lanet olsun size. Hey, o ne? A ne? Eee, burada kaç tane pili var? İki tane var. Bir tane daha farklı benim. Oo, orada var. Hı. Adam yapıyorum lan. Çekeyim lan. Aa, lan alırım. Lan alırım. Bekliyorum evet. Bak Jun şöyle yaptığını nasıl gösterirsem bakın. Gördüğünüz gibi kırmızı diye bastığında eleniyor. Ama yeşile bastığında da geliyor. Şimdi ben çıktım sahneye. Evet, gördüğünüz üzere. Bakalım elendim mi, elenmedim mi? Evet, elenmedim. İkinci you made it to the you made it to the emote round iki. Yani ikinci rounda geçtim gördüğünüz üzere. Kırmızıya basanlar şuraya gidip izleme moduna geçiyor. Son iki tur tabi e, onlar yine oynamaya başlıyor. Yeşile bastığımda da son iki tura geçiyorsun. Şimdi ben dans turuna geçtim. Ondan sonra da e, planör turuna geçtim. Bu arada burada eğlenmeniz için şöyle şeyler var bakın. Mesela buranın üstüne çıkıp dans ettiğinizde bakın aynı şeyi yapıyor. Hatta ikisini de aynı şeyi yapacağım. İkisini de gri de çektireceğim şu an. Gördüğünüz gibi ikisi de gri çekiyor. Eğlenmeniz için bir de başka olarak şey de var. Bakın şöyle bir top var. Böyle vurdukça gidiyor.
Şöyle gördüğünüz üzere eğlenceli bir şey. Burası da normal böyle bir yer. Yani eğlenceli bir de şey var. Şurası var. Bakın. Burada şey yapıyorsunuz böyle. Şu kardan balıkçı alıp yiyorsunuz. Yani ben öyle yapıyorum. Sonra şuradan sekiyorsunuz. Bu sizi geriye atıyor. Bayağı eğlenceli falan yani. Bir de buranın girmeye bug'ı var. Şu buzun kırılsın gösteriyorum. Kırıldı. Buraya doğru abi koşuyorsunuz full. Evet, gördüğünüz üzere. O birkaç denemede olabilir. Benim şimdi ikinci denememde oldu. Evet, gördüğünüz üzere bakın. Tamam. Şöyle bakın. Aa, evet, gördüğünüz üzere. Normalde bakın gördüğünüz üzere bakın. Sektiriyor, sizi giremiyorsunuz ama oraya zorladığınızda evet giriyorsunuz gördüğünüz üzere. Gireyim hemen. Bakın gördüğünüz üzere eğlendiğinde kırmızı ışık, yani geçtiğinde yeşil ışık yanıyor. Kırmızı ışık yeşil ışık taktiği yani öyle bir şey. Öyle gibi yani. Öyle denmez de. Ha, evet. Ara sıra benim W tuşu işte şey takılı kalıyor. O yüzden nasıl şöyle yani şunun map ama şuraya açıp kapattığımda şey yapmayın yani. Ne var oğlum? Low taper fade var bakın. Low taper fade. Low taper fade geçmiş mi? Evet. Low taper fade. You know, you know what's missing? The low taper fade. Evet abi. Daha çok kişi var ya. Bir dakika. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ya da dokuz kişi falan şu an. Aha. Birisi eğlenmem için balık bırakmış. Hemen yemem lazım. Yay. Eğlence burada. Falan böyle diye başlık atacağız şuraya. Şöyle bir tane karton çizeceğiz içine. Ha, ha.
What's message? No paper. Neyse. Şu turda bazen turlar çok yavaş bitiyor abi. Yani fazla kişi olduğu için kaç kişi var? bir, iki, üç, dört, beş. beş kişi var şu an orada. Böyle düşünün. Şimdi emote turuna geçen aslında çok da fazla kişi yok. Neden çok kişi var abi? Çünkü bazıları tek renk yani yani. Bazı kişiler yeni başladığında, yani benim gibi yeni başladığında o connect meme umursamıyor, yani görmüyor gibi bir şey. Sonra farklı şeyler seçiyor. Bir dakika, bu mavi ama yani bu adam gelip zekiydi ama neyse. Ha, şimdi ya. Ha, tamam geçti. Ve saklan işte. Dans turu. Yay. Çok kişi var. Ben ortaya gideceğim şimdi ya. Bayağı kişi var ama ya. Evet, yere vuralım. Olsun. Birazcık kişi var ya. Geçti. Aa, bir şey diyeceğim. Şey çıkmış. Keşke ben Jüngü olsaydım da neyse. Jüngü olmak işte yani. Çok bir şey fark etmiyor aslında. Birazcık hızlı bitmesini istiyorum. Lütfen birazcık hızlanır mısınız? Aha, ben geldim. Hadi bakalım. Geçerim ya da geçmem. Bir şey bilmiyorum. Hemen şöyle yapıyorum.
Ne? Aa, mavi o. Ne? Arkadaşlar mecburen yani evet yapamayacağız. Neyse. Gösterdim kısaca. Ya son son şeyde şöyle açıklayayım. Mesela bir ki işte son kişi, yani daha doğrusu son kişiler böyle planör yapıyor. beş kişi seçiliyor son beşe. Sonra abi bazı kareler oluyor işte. Elenen ve jüri kişiler, elenen kişiler ve jüri o yuvarlakları vurarak oy veriyor. En ilk ilk başta otuz beş oya varan kazanıyor. Yani otuz beş oy dediğim, yani kaç kere kazmalarsan o kadar şey yapıyorsun. Maksimum yüz, yüz elli kere vurabiliyorsun. Nereden biliyorsun dediyseniz, siz bir videoyu çekmeden önce bakmıştım. Yani yaptık bazı kişilerle. Yani otuz beş olunca işte birinci, ikinci ya da üçüncü oluruz. Yani oyun böyle. Yani beni de dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. O zaman görüşürüz.
Right foot creep, ooh.